Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben de Yiğit. Bugün sizinle birlikte ve Kaan'la birlikte ne açılımı yapıyoruz Kaan? Futbol ateşi kartları değil mi bunlar?
Evet.
Futbol ateşi kartları. on adet futbol ateşi kartımız var bugün. Bunları açacağız sizinle birlikte. Gördüğünüz gibi yeni sezon iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört. Evet, ilk kartı Kaan açsın bakalım içinden ne çıkacak. Açabiliyorsun değil mi?
Hı hı.
Sence ne çıkar Kaan içinden?
Bilmiyorum.
Tahminde bulun.
Messi gelirse sevinirim ben.
Messi gelirse ben de sevinirim tabii.
Ronaldinho.
Oo, göster kameraya hemen. Mertens, Dembele ve Ronaldinho çıktı arkadaşlar. doksan iki. Çok iyi. Bunu hemen buraya koyalım böyle. Şimdi Kaan bir tane seç. Tekrar. Evet Kaan, bunu benim için aç.
Tamam.
Bakalım benim şansıma ne çıkacak. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız gerçekten mutlu oluruz. Evet, ne çıktı? Yusuf Yazıcı, Sokrates ve Sergio Ramos. Bunu da bir kenara koyalım. Evet, şimdi Kaan aralarından bir tane seç. Karışık seç. Onu mu seçtin? Bunu da takipçilerimiz bu videoyu izleyenler için aç. Hadi bakalım.
Tamam.
Çok hızlı açtın. Kimler çıktı söyle bakalım bize.
Haaland, Mane ama bunu bilmiyorum.
Mane. O da Ramos. Bu adam sanırım Dünya Kupası'nda oynamıştı Portekiz'de. Mane, Haaland, Kaan'ın da dediği gibi. E, hangi kartı aldın? Göstermedin bize.
Bu.
Kartı mı aldın? Tamam. Kaan, hızlı olmana gerek yok, tamam mı?
Tamam.
Yavaş yavaş aç. Evet, Kaan kartı açıyor.
Courtois.
Courtois, Mario Gomez ve De Jong çıktı. Evet, hangisini seçiyorsun? Karışık seç bakalım Kaan, bir sonraki kartımız.
Ee, gözüm kapalı seçeyim. Bunu seçtim.
Evet. Gözün kapalı seçtin, onu seçtin. Hadi bakalım. Senin şansına ne çıkacak? Futbol ateşi kartları. Siz de kartlarınızı, çıkan kartlarınızı yazabilirsiniz. Size Ronaldo çıktı mı? Messi çıktı mı?
Harry Kane, Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes, Rafael Leao ve Harry Kane çıkardı Kaan. Güzel kartlar mı?
Güzel kartlar.
Güzel, sevdiğimiz futbolcular. Evet, bu sefer Kaan bu kartı seçti. Hadi bakalım, bunu da benim için aç Kaan.
Bakalım ne çıkacak.
Maradona!
Maradona çıktı arkadaşlar. Evet. on numara Napoli. Cengiz Ünder de çıkmış ve Kim Min-jae çıkmış. Gerçekten bayağı güzel kartlar. Yani üçü de birbirinden güzel. Cengiz milli oyuncumuz.
Arkadaşlar bu arada e, sizin için açmamızı istiyorsanız bildirimleri açın, kanala abone olun ve like atmayı unutmayın.
Evet, Kaan'ın dediklerini yaparsanız bizi mutlu etmiş olursunuz. Şimdi hangisini açacaksın Kaan?
Bu
Hadi bakalım, bunu da bildirimleri açan takipçilerimiz için aç.
nerede açılıyor ya?
Kameraya da gösterelim.
Alex, Saka, neydi bunun ismi?
Türk milli takımında oynuyor.
He. Unuttum bunun ismini.
Hakan Çalhanoğlu. Gel gösterelim onu da. Evet, Hakan Çalhanoğlu, Alex ve Bukayo Saka. Arkadaşlar bu arada Kaan bunlara bakıyor ama üstteki isimleri okuyamıyor. Yani Kaan aslında bunları görünüşlerinden tahmin ediyor. İsimleri ezberinde. Daha okuma yazması olmadığı için birinci sınıfa geçince okuma yazmayı öğrenecek ama.
Ben Bursaspor'a gidiyorum ve futbolcuların ismini bildiğim için söylüyorum.
Evet. Yani neden okuyamadı diye sorarsanız o yüzden. İki tane kartımız kaldı bu arada.
Bruno Fernandes, Harry Kane.
Evet, bu karttan zaten çıkmıştı. Evet, iki karttan biri. Bakalım ne çıkacak. Artık Ronaldo gelsin ya. Ben Ronaldo'yu istiyorum Kaan.
Ben de.
Ronaldo veya Messi gelsin.
Bu kartlardan çıkmıyor ki Ronaldo.
Bu kartlardan az mı çıkıyor?
Mbappe, Arda Güler.
Oo, Arda Güler. Arda Güler. İlhan Mansız eski bir futbolcu, iyi bir futbolcu. Arda Güler ve Kylian Mbappe. Güzel bir kart bu da. Güzel kartlar. Ve evet arkadaşlar, son kart. Bakalım son karttan ne çıkacak. Eğer buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bizi mutlu edersiniz. Kaan'ı mutlu edersiniz.
Diego Rossi, Rodri ve de Roberto Carlos.
Oy. Çok seviyorum.
Roberto Carlos geldi. Diego Rossi, Rodri. Biri eskiden Fenerbahçe'de oynuyordu. Biri de şimdi Fenerbahçe'de oynuyor. Rodri de Manchester City'de oynuyor zaten. Evet arkadaşlar, bu videomuzu beğendiyseniz ne yapsınlar Kaan? Videoyu like atsınlar.
Like atsınlar.
Bir de başka ne yapsınlar?
Bildirimleri açsınlar.
Abone de olsunlar.
Evet.
Abone de olsunlar.
Eğer bu videoya yüz bin like gelirse bu videonun aynısını çekeceğiz.
Vallahi o zaman çekemeyeceğiz gibi gözüküyor Kaan. <laughs> yüz bin like nasıl gelsin?
Gelir.
<laughs> Gelir inşallah Kaan, inşallah gelir.
Belki gelir.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.